Biriyle uzun süre sevgili olabilmem için mutlaka şu özelliğe sahip olmalı dediğiniz şey.
Anlayış.
Dürüstlük.
Evet, anlayış ya. Onunla konuşabilmek, gülebilmek.
Biraz da boy postu. Yakışıklılık da olsa iyi olabilir. <laughs> Biraz olmalı yani.
Kibar olmalı ya. Ben cümle olarak söyleyeceğim. Siz o kelimeyi söylesenize bana. Hep farklı olmalı yani.
Feraset.
Hayır.
Cesaret.
Yani uzun dönem bir ilişkide seni sıkmayacağı için...
Marjinal mi?
Hayır, marjinal değil.
Marjinal biri.
Marjinal de değil.
Heyecanlı.
Monoton olmayan.
Yani monoton olmayan ne olabilir o?
Akışkan.
Sıvı.
Beni hep şaşırtacak yani. Onu hep can, canlı tutacak.
İkizler Burcu.
Enerji hep canlı tutacak.
Tez canlı.
Yeter be!
Tamam, cümle olarak söyledin. Onun...
Evet, anladık biz.
Siz ne derdiniz bu cümleye?
Yorumlara yazın.
Bu kelime.
İkizler Burcu'nu tarif etti bence. Olabilir mi?
Ya o da yok. Neyse.
Bir kere sevdiğin ve sevgilin olacak insanla hep çok güzel vakit geçirebilmelisindir. Eğlenebilmelisindir.
Dinamik, dinamik.
Yok, çok kibar olmuş. Hep kibar olsa ne olacak? Oturuyorsunuz böyle, e sen ne yaptın, e sen ne yaptın?
Dinamik işte.
Ampul yandı.
Dinamik.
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 Bana kibar olsun, sana olmasın. Bana ne yani, o senin sevgilin sonuçta.
O insanlıktır artık yani. <laughs> İnsan olsun her şeyden.
Onu da biz mi söyleyelim?
Arkadaşlar kibar olacaksınız tabii ki lütfen ya. Bir de biz bunu talep etmeyelim ekstra yani.
Saygılı, kadını düşünen, böyle ince.
Ha.
Nokta.